Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda otuz iki nokta bir sürüm notlarından ve Ağustos ayı etkinliklerinden bahsedeceğiz. Normalde bu ikisini farklı videoda yapıyorum ama bu ayın sürüm notları o kadar kısa ki ikisini tek seferde anlatayım dedim arkadaşlar. Evet, önce sürüm notlarından başlayacağız. Sonra Ağustos ayı etkinliklerini anlatacağız. Evet, sürüm notlarında Multiverse Onality demiş. Valla çoklu evren Onality'si. Onality ne demek bilmiyorum. Reality mi demek istedi? Ona gönderme mi yapmaya çalıştı bilmiyorum ama öyle bir şey. Bay Fantastic son zamanlarda savaş diyarında büyük bir mekanik cihazın imzasıyla birlikte boyutlar arası faaliyetleri fark etti ve sizi neler olup bittiğini değerlendirmekle görevlendirdi. Ayrıca şampiyonların kişiliklerinin ve tavırlarının normalde olacaklarının neredeyse tam tersi olduğu bir noktaya kadar tuhaf davrandıklarına dair raporlar var. Evet, öyle olsun. İki yeni şampiyon turnuvaya katılıyor. Penny Parker'ın babası S P D R takımına pilotluk yaparken vefat ettiğinde o, biyonik zırhı kontrol eden radyoaktif örümcekle bağ kurabilen son kişi oldu. Yanında Ben amcası ve May halası ile Penny, S P D R takımının New York şehrinin arkadaş canlısı mahalle örümcek kahramanı olarak denemeye başladı. iki bin doksan dokuz yılında parlak bir genetikçi olan Miguel O'Hara, genetik kodunu bir örümceğin D N A'sı ile birleştirmesiyle sonuçlanan bir dizi olaydan geçer. İnsanüstü çeviklik, güç ve duvar tarama gibi orijinal örümcek adama benzer. Örümcekle ilgili birkaç güç kazanır. Bununla birlikte güçleri orijinalden biraz farklıdır. Organik olarak kendi ağlarını oluşturabilir, geri çekilebilir, pençeleri vardır ve örümcek hissi yerine esasen bir erken uyarı sistemi olarak çalışacak kadar güçlü, aşırı hassas bir vizyonu vardır demiş. Yani Spider-Man iki bin doksan dokuz ve Penny Parker oyuna geliyor arkadaşlar. İşte Spider-Man iki bin doksan dokuzun resmi. Ee, vallahi çok beğendim tasarımını arkadaşlar. Çok güzel tasarlanmış. Ee, organikçi falan diyor. Bir de kendi ağlarını atıyor falan diyor, diyorsa arkadaşlar birli ki bunun sınıfı bilim olacak arkadaşlar. Bilim sınıfından yeni örümcek adam geliyor. Evet. Bu da Penny Parker arkadaşlar. Robotun üstündeki küçük arkadaşımız. Ee, üstüne bindiği robot da bu arkadaşlar. Bu da teknoloji zaten. Direkt robot olduğundan ötürü teknolojidir. Evet. Vallahi özelliklerini de okudum bunların da daha özel-, özelliklerini anlatmak için erken. Ee, diz-, tasarımlarını çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Bu, bu hero'lar Ağustos'ta gelecek ve hep birlikte göreceğiz nasıl olduklarını. Evet. Devam edelim. Ekstra ekstra. Bu ay özel tekli hedefler, tekli etkinlikler ve arenalarda dijital anlık etkinlik para birimi kazanın. Zar zor kazanılan anlık görüntüleri Daily Bugle mağazasında harcayarak kristaller, rütbe atlatma materyalleri, profil resimleri ve daha fazlasını toplayın. İyileştirmeler. İttifak savaşı eşitliği bozma. Evet, beraberliği engellemek için bir hareket yapacaklarını söylemiştim arkadaşlar daha önceki videolarımda. Daha önce bir beraberlik koşulu hiçbir ittifak savaşını kazanmasına neden olmazdı. Bunu savaşların toplamda en düşük toplam dövüş süresiyle tamamlayan ittifakların zafer talep etmesine izin verecek şekilde ayarlıyoruz. Bu yüzden rakiplerinizin yıkımını geciktirmeyin. Daha fazla bilgi için blogumuzu ziyaret edin demiş. Şampiyon güncellemelerinden bahsettik. Venompool, Kral Groot ve The Hood güncellendi. Evet, bu eşitliği bozmayı biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen sezonda elli bin zafer puanını otuz bine düşürerek denediler ama o savaş sezonu hemen sonlanmak zorunda kalmıştı siper sıkıntısından ötürü. Ondan E, pek etkisini göremediler. Şimdi e, eşitliği bozmada e, atıyorum bir bir bitti bir ittifak savaşı veya üç üç bitti. E, dövüş sürelerine bakacaklar arkadaşlar. Dövüş süresi kimin daha kısaysa o kazanacak. Bence pek adil değil. Çünkü birisi strateji yapıp, taktik yapıp dövüşü uzun sürede safe bir şekilde oynayıp bitirebilir. Ama yaptığı taktik çok iyidir mesela. Ama biraz uzun sürüyor. Yani dövüş süresi Summoner Showdown kuralı olmuş biraz. Oyuncu hesaplaşmasında en kısa sürede bitirenleri davet ediyorlar ya genelde. Oyuncu hesaplaşmasında. İttifak savaşı öyle olmamalı bence. Çünkü ittifak savaşı daha çok taktik e, ve savunmaya dayalı bir şey. Evet. Hata düzeltmeleri. Shang-Chi'nin Cleansing Strike sırasındaki arındırmasının yetenek isabeti, isabetinde düşüşten etkilenmemesi sorunu düzeltildi demiş. Doktor Ahtapot süper yeteneğinin güç tüketiminin bir güç kilidi olarak görüntülenmesi sorunu düzeltildi. Dormammu, güçlendirilmiş iki nolu özel saldırının güç yakma başlığına sahip bir rakibe güç yakması neden olan bir sorun düzeltildi. Hani işte bu yeşil e, e, özelliği aldığı zamanki özellik yani. Kırmızı Omega, rakibin çıkıp tekrar girene kadar ölüm alanından hasar almaması sorunu düzeltildi. Köstebek Adam, pasif gerçek isabetin diğer şampiyonlarla doğru şekilde etkileşime girmemesi sorunu düzeltildi. America Chavez, Stay Positive sinerjisi için güncellenmiş bilgi sayfası oyundaki güçle eşleşiyor dedi. Şahin Göz, bir nolu özel saldırıdan sonra beyaz bir parıltının görünmesi sorunu düzeltildi. Hani benim Şahin Göz Herkül sinerjisi videom vardı ya arkadaşlar. O videonun altına yorum yapmıştınız. Senin kış askerinin yüzüne nur düşmüş, nur inmiş galiba falan demiştiniz. Hani böyle bembeyaz gümüş görünüyordu. Özel saldırı birinden sonra kış askeri. Hatta diğer hero'lar da öyle görünüyordu. O sorun düzeltilmiş arkadaşlar. Bu görsel bir hataydı zaten. Düzeltilmiş. Evet, benim güzel meteorum sinerjisinin bazen yedi saniyelik dağılmayı etkinleştirmemesi sorunu düzeltildi demiş. İttifak macerası. Nadiren iki ittifak macerası örneğin etkinleştirilebildiği sorun düzeltildi. Evet, Colossus. Feel Cyttorak'ın kucaklama sinerjisinin zırhlanma ve hiddet takviyelerinin etkisini arttırmaması sorunu düzeltildi. Güzel. Kararlılık. Belirli oyun senaryoları sırasında meydana gelebilecek gecikmeyi veya takılma hissini azaltmak için iyileştirilmiş kararlılık. Büyük taarruz takviye bağlantı noktası. Zayıflatıcı bağışıklığının diğer bağışıklarla aynı şekilde çalışması sorunu düzeltildi. Yetenek isabeti veya arındırma etkileşimlerinden etkilenmez. İlk Purify değişmez. İlk arındırma yani değişmez diyor. Mephisto, Dormammu ile İblis sinerjisinin bir güç yakmasından etkilenirken enerji direncini arttırmamasına neden olan bir sorun düzeltildi demiş. Bay Sinister. Belirli durumlarda Bay Sinister'ın bir nolu özel saldırısıyla zamanla güç yakma hasarı etkilerini aktarmaması sorunu düzeltildi. Güç alternatörü takviye düğümü, kontrol çubuğu aktif olmasına rağmen Annihilase'in gücünün etkilenmesi sorunu düzeltildi. Odin, Stormbreaker savaş öncesi yeteneğinin saldırganın çok hasarını azaltması sorunu düzeltildi. Mangog'un durdurulamazken vurulduğunda bir hiddet takviyesi kazanmaması sorunu düzeltildi. Çünkü durdurulamaz öfkeye kapıldığında bir özel saldırı bir aracıyla tetiklendiğinde durdurulamaz tetiklendi. Güç kazanımı, belirli durumlarda güç kazanımının ara sıra olumsuza dönüşmesine neden olan bir sorun düzeltildi.
Evet, otuz iki nokta bir sürüm notları bu şekilde arkadaşlar. Kısacık ve iğrenç yapmışlar gerçekten. Ama zaten e, bir sonrakini daha iyi yaparlar eminim. Yani böyle tam bir fiyasko olmuş. Ama en azından e, özet geçebilmişler. Evet, Örümcek Adam iki bin doksan dokuza tekrar bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de Penny Parker. Heyecanla bekliyoruz. Gelelim Ağustos ayı etkinliklerine arkadaşlar. Ekstra ekstra. J. Jonah Jameson yine iş başında. Arkadaşımız Peter Parker'ı diken üstünde tutuyor. Peter, Spider-Man ve arkadaşlarının dünya çapındaki bazı fotoğraflarını çekmek için yardımınıza ihtiyacı var. Değilse Peter'ın Daily Bugle'daki günleri sayılı olabilir. Peter kamera arkasında sihrini çalışırken şampiyonları yenerek dikkat edin. What are you, photographing squirrels? You're fired! Oh, right, you are not fired. I need you, come here, diyor ya filminde. Sürekli kovuyor böyle Parker'ı. You're fired. Parker, you're fired. <laughs> Why? dört Ağustos iki bin yirmi birde başlıyor arkadaşlar. bir Eylül iki bin yirmi birde de bitiyormuş. Evet, Spider-Man üç filminden güzel bir alıntı yaptık. Veya Spider-Man iki, ikisinden de alıntı yaptım. Evet, uzun lafın kısası arkadaşlar, bu etkinlik şöyle olacak. Şampiyonları yenin, özel arenalar, tekli hedefler ve tekli etkinlikte dijital anlık görüntüler toplayın. Şu resimde gördüğünüz şeyler dijital anlık görüntüler. Kırmızı örümcek dosyası veya çip mi bu, ama dosya bu büyük ihtimalle anlık görüntü diyorsa. Ama çip de olabilir. Ya dosya ya çip. Bana çip gibi geldi. Günlük Bugle mağazasındaki ödüller için dijital anlık görüntüleri de takas edin demiş. Önemli. Bu ay yan macera yok arkadaşlar. E, işimiz biraz azalıyor oyunda bu sayede. E, yan macera yerine dijital anlık görüntüler toplayıp bu ayın ödülleri için Daily Bugle mağazasında takas edeceğiz. Dijital anlık görüntüleri özel arenalarda, tekli hedeflerde ve bu ayın tekli etkinliğinde bulabiliriz. Evet, yani yan macera yerine özel arenalar, tekli hedefler ve tekli etkinlik oynayacağız arkadaşlar ve dijital anlık görüntüleri toplayacağız. Vallahi bu ayki aylık maceradan sonra ay, yan maceranın, pardon yan maceradan sonra bu ayki Ağustos'ta yan macera olmaması epey sevindirdi beni. Çünkü bu ayın yan macerasına çok vakit ayırmam gerekiyordu. Böyle çok uzun sürüyordu dövüşler. Bir de Kaptan Amerika kullanırdım daha hızlı yapmak için e, Sentinel görevini. <clears throat> Evet. Daily Bugle mağazası. Başlangıç dört Ağustos, bitiş dört Eylül. Dijital anlık görüntüler toplayın ve bu ayın ödülleriyle takas edin demiş. İşte burada Daily Bugle mağazası arkadaşlar. yüzde onluk S beş kristali var. Bir tane beş bin beş yüz anlık görüntüye satılıyor. yüzde ikilik S beş beş tane var. beş yüz satılıyor. Toplam iki bin beş yüz tane harcayacağız hepsini almak için. Ondan sonra T beş var dört bin beş yüz. A iki var on sekiz bin. Mitik kristal, kristal parçaları yüz. İşte bu özel kristalimiz olacak. altı yıldızlı kristal parçaları bin ta-, tane veriyormuş. beş tane alıyoruz bundan yüz kırk beşe. altı yıldızlı imza taşı kristali beş tane alıyoruz. Güzel. Yani normal aslında. Güzel dediğime bakmayın. Normal yani. Klasik ödüller. Evet, sonra bunlar, bu saydıklarım şövalye ve üstü içindi. Sonra K P O'ya geçiyor arkadaşlar. Gene altı yıldızlı kristal parçası görüyorum. Kaç tane? beş tane. Güzel. altı yıldızlı Nexus. Toplam yedi bin beş yüz altı yıldızlı parça alabiliyoruz yani. beş yıldızlı Nexus var. beş yıldızlı imza taşı kristali, beş yıldızlı parçalar, beş yıldızlı uyandırma cevheri kristali var. Gayet iyi. Şöyle bakabilirsiniz ödüllere arkadaşlar yavaşça kendiniz. Profil resimleri görüyorum. Bir de ünvan var.
Ya başlık daha doğrusu. E, tek kişilik müsabakalar. Bu ayın ödül ve ödüllerinden daha fazlası için tekli görevleri tamamlayın. Bir klas atış. Bu görevleri tamamlamak için yeni Penny Parker ve Spider-Man iki bin doksan dokuzu belirli şampiyonlar sınıfını kullanarak Ağustos tek atışta alt edin. Eylemde bir örümcek yakala. Bu hedefleri tamamlamak için belirli bir şampiyon sınıfı kullanarak örümcek ayet kahramanlarına karşı çeşitli hareketler gerçekleştirin. yirmide yirmi Vision. Bu hedefleri tamamlamak için belirli şampiyonları yenmek için Vision, Vision Arcus veya Vision Age of Ultron kullanın. Yani Ultron çağı. Evet, tek kişilik müsabakalarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tek kişilik etkinlik olacak, bu müsabaka değil. Sinister Six görevleri dört Ağustos'ta başlıyor, otuz bir Ağustos'ta bitiyor. Klasik Örümcek Adam kötü adamlarını yani Doktor Ahtapot, Elektro, Yeşilcin, Demir Vatansever, Mysterio, Rhino, Vulture'ı alt edin ve bu ayın ödüllerinden daha fazlasını toplayın demiş. Toplam aşama ödülü beş tane ve rütbe ödülü yok. Özel arena. Ekstra ekstra arena. Bu iki haftada bir arenada iki kez çalışır demiş. Örümcek evreni şampiyonlarından oluşan altı özel takımı yen. Program şöyle. Birinci arena dört Ağustos'ta başlıyor, on sekiz Ağustos'ta bitiyor. İkinci arena on sekiz Ağustos'ta başlayıp bir Eylül'de bitiyor. Not. Sadece iki ve üç yıldız hero'ları kullanacakmışız. Rütbe ödülü de yokmuş. İlla zorlayacaklar bizi. Evet, özel takımlar şunlar. Birinci, ikinci, toplam altı tane var arkadaşlar. Mesela birinci takım Örümcek Adam Klasik, Doktor Ahtapot ve Örümcek Güvenmiş. O arenada bu takımları yendikçe aşama ödülü alıyoruz sanırsam. Evet, veya müsabaka ödülü mü, etkinlik ödülü mü yapıyoruz? Öyle bir şey. Evet, bu altı takımı yeneceğiz sürekli o arenalarda. Evet, kristal. Creeps ve Cavaliers kristalleri demiş. dört Ağustos'ta başlıyor, dört Eylül'de bitiyor. Şövalye ve K P olarak mevcuttur. dört bin parça bir kristal eder. Klasik aynı. Kristal nerede? Özel sekmede. Parçaları nereden bulacağız? Tek kişilik müsabakalar, özel arenalar, haftalık Bugle takvimi ve Daily Bugle mağazası. İçinde bulunan şampiyonlar da şunlar. Ajan Venom, Carnage, Doktor Ahtapot, Elektro, Yeşil Cin, Iron Patriot yani Demir Vatansever, Mysterio, Kırmızı Cin, Rhino, Örümcek Güven, Örümcek Domuz, güzel. Örümcek Adam Klasik, Örümcek Adam Miles Morales. Valla bu ikisine buff gelirse güzel. Örümcek Adam Stark, Stark Örümcek aynen. Örümcek Adam Gece Maymunu. Vallahi inşallah bunu, bunu kopyalarım bulursam. Bende altı yıldızısı var. Ör-, Örümcek Adam Simbiyot. Üstün Simbiyot, Venom, Ördek Venom, Venom Pool, Vulture. Venom Pool ve Venom'un olması da güzel olmuş Üstün Simbiyot'la beraber. altı yıldız Örümcek Adam Stark geliştirilmiş. Şövalye Kristaline tabii ki de dahil değil. Daha onun altı yıldızısını getirmediler. Evet. Günlük giriş takvimi. Haftalık Bugle yedi günlük giriş tekrarlama takvimi demiş. beş Ağustos'ta başlıyor, iki Eylül'de bitiyor. Bir hafta, ay ne bir haftası? Gene yirmi sekiz gün falan ediyor herhalde. Bu takvimden Creeps ve Crawlies kristal parçaları toplamak için her gün giriş yapın. Bir günü kaçırırsanız takvim birinci güne sıfırlanır. Yedinci güne ulaştığınızda da birinci güne sıfırlanır diyor. Yani her gün girdiğinizden emin olun arkadaşlar. İşte o takvim burada. Ee, birinci gün elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, iki yüz, üç yüz diye takip ediyor. Bu şekilde her gün alacağız parçalarımızı. Evet, efsane kutlaması oluyor gene arkadaşlar. yedi saatlik ücretsiz kristal verilecek. Ama yirmi üç Ağustos'ta başlıyor, otuz Ağustos'ta bitiyor. Daha çok var yani. Daha Temmuz'dayız. Ee, ama bitmek üzere zaten. Bu kutlama kristalini almak için her yedi saatte bir giriş yapın. Kristal nerede bulunur demiş. Kristaller sekmesi.
İşte burada efsane kristali arkadaşlar. Aynen efsanevi, efsaneler kutlaması kristali. Bunu daha önce de vermişlerdi, hatırlıyorum. Ee, çok güzel şeyler veriyordu valla. Şansınız varsa iyi veriyor. Evet, yükseltici demiş. yirmi üç Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos, otuz Ağustos'ta bitiyor gene. Bize yükseltici veriyor. Kazanılan tüm altın ve savaş fişlerini yüzde yirmi arttıracak. Efsaneler takas mağazası geliyor gene arkadaşlar. Bu takas mağazası da önce, öncelerde gelirdi. Aynı tarihlerde başlayıp bitiyor. Yükseltme için malzemelerinizi takas etmek için bu sınırlı süreli fırsatı kaçırmayın. Örneğin dört tane S dört kristali ile bir S beş yüzde ikilik kristali takas edin diyor. Böyle bir şey kim yapar? Valla S dört kristalleri çok daha değerli şu anda benim için arkadaşlar. Çünkü çok kıtlık çekiyoruz S dörtte artık. dört tane S dördü katiyen ben bir tane yüzde ikiliye vermem. Ama yüzde yirmi beşliğe veririm. Mesela yüzde yirmi beşlik için değer bence ama yüzde ikilik için asla vermem. Evet, beş tane altın kristalini bir tane K P altın kristaliyle takas edin demiş. Yapmam. beş altın kristali daha fazla değer, değerli olabilir. Ama tabii tatmin edici teklifler de olacaktır bence arkadaşlar takasta da. Onları belki alırız. Ve çok daha fazlası demiş. Ve son olarak yedi günlük giriş takvimi arkadaşlar. yirmi dört Ağustos'ta başlayıp otuz birinci Ağustos'unda bitiyor. Bu özel takvimden toplamak için her gün giriş yap dedik. Demiş. Bir not. Bir günü kaçırırsanız takvim size olmadan çalışmaya devam eder. Bir günü kaçırırsanız ödülleri kaldığınız yerden toplamaya devam edeceksiniz. Ancak yedi günün tamamını da toplayamayacaksınız diyor. Evet. Takvim burada arkadaşlar. İlk gün T dört temel katalizörü demiş. İkinci gün en büyük kristal. Üçüncü gün dört yıldızlı kristal. Dördüncü gün efsanevi kristal. Beşinci gün beş yıldızlı kristal. Altıncı gün on sekiz bin A iki, yani bir A ikinin yarısı. Ve yedinci günde dört bin beş yüz T beş, yani bir T beşin yüzde onu. Ya bir de altı yıldızlı kristal parçası koysalar tam olacakmış bence. Yoksa bu takvim güzel. Ee, K P olan biri, şövalye olan biri için. Ama altı yıldızlı parça olmaması üzdü gerçekten. Bu ayın içeriğini beğeneceğinizi umuyoruz. Chiro demişler. Evet arkadaşlar. Ağustos ayı etkinlikleri de bu şekilde. Dediğim gibi yan macera yok. Sadece müsabakalardan, etkinliklerden ve özel arenalardan ee, neydi? Anlık görüntüler toplayacağız. Ve Daily Bugle mağazasında bunları takas edip ödüllerimizi alacağız. Onun dışında zaten aylık macera geliyor. Klasik her ay aynı, aynı şey. Ve yeni özel kristal geliyor. İçindeki hero'ları da okuduk. Evet. Ağustos güncellemesi de bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu videomun sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.